Arkadaşlar yüz dokuz Ali kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar arkaya giriyoruz. Değil mi Ali?
Tabii ki.
Gımmam yok. Şaka şaka burada arkadaşlar.
Tabii ki de arkadaşlar. Ver lan bizim.
Arkadaşlar elimizde emanet.
Arkadaşlar Uzi ile gireceğiz.
Arkadaşlar elinde emanet var.
Bunlarla arkadaşlar çekiyoruz, gidiyoruz.
Emanet'in elinde emanet var. Mami diyor ki hani elimizde emanetler varsa önden girerim diyor.
Arkadaşlar ben gideceğim önden. Ben dedim ki ben ilk önden girmezsem dedim.
Bağır. Ben kim kimden yerse arkadaşlar.
Ben
Ali, Ali bırak önden gitsin Mami.
ben
Giriyoruz ke mankeke elimizde emanet ke.
şu abi sisteme gidelim.
O abi
Tam yapma.
Mami gir önden. Mami oradaki. Ali Ali bırak önden gitsin Mami. Önden girecekmiş ya.
Mama orası karanlık ha.
Aha.
Hadi lan.
Arkadaşlar Ali o Mami orayı aydınlık sanıyordu. Çıktım. Arkadaşlar çıktım. Da gireyim ya. Geliyorum geliyorum.
Ne kadar o kızın ablanın ışığı açık.
Hangi?
O kızın abla var ya.
Aras verdiniz. Ya boşver sessiz yürü. Merhaba arkadaşlar. Mami. Arkadaşlar Mami burada karanlık olsa girmez. Arkadaşlar burada ışık şey olmazsa.
Arkadaşlar benim terliğim var.
Ay işte işte. Orada.
Kaç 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 geliyor lan.
Kaçma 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 kaçma.
Geliyor.
Mermimiz var. Kim ne gördünüz?
Bak o aşağıda bir şey gördüm ben. Sen bak görürsün. Ben.
Vallahi biri var. Kim var? Orada kim var? Sıkma.
Ay. Görebiliyor musun abi? İnsan gibi ha.
Arkadaşlar orada biri var ama.
Geliyor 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 geliyor.
Arkadaşlar gelmeye vazgeçti. Bana şu an... Aa Ali baksanıza bana bakıyor ya. Arkadaşlar kamerayı döndürdüm geldi. Bakın şura var ya arkadaşlar şu aralardan biri. Oradan bize baktı.
Lan geliyor.
Onun sikim geliyor. Allah. Allah hemen hızlı geliyor. Allah geliyor. Vallahi da bağırdı. Ona denk geldi ya. Bağırdı. Dön dön dön. Mami sizin binaya, sizin binaya.
Kapat kapıyı, kapıyı kapat. Biri var.
Terliğimi, terliğim vardı. Çok sıkıntı. Yüzü böyle, böyle çok korkunç bir yüzü vardı. Böyle maske takıyormuş gibi.
Arkadaşlar böyle yaptı. Bir de arkadaşlar o bağırma sesi vardı ya, ondan geldi.
Bir de böyle yaptı.
Ali sıktı, ondan geldi.
Sesini de böyle yaptı.
Oh, orada vallahi orada. Vallahi orada. Bana gel, bana gel. Silah silah silah. Bir ışık kapansın. Orada orada orada. Vallahi orada. Orada böyle bakıyor. Arkadaşlar orada ben biri gördüm ya. Oğlum görüyor musun? Size gösteremiyorsak kamera görsen kaçıyor.
Işıktan bile.
Bakın göstermeyi deneyeyim ama gösteremiyoruz çünkü şey duvar var. Orada bir yerde görebiliyorsunuz. Görün arkadaşlar.
Gidelim mi?
Ah.
Gitti galiba.
Işığı kapatayım.
Kapattın ya. Kapattın güzel oluyor.
Arkadaşlar çok korkunç oluyor böyle yapınca da. Hadi gidelim.
Hadi önden gidelim. Dur siz korkutayım mı?
Sıkma sıkma sıkma. Ay, burada nasıl öğrenecek ya?
Değil mi korkutayım?
Arkadaşlar yürüyor. Bekle yan yana yan yana. Orada bence arkadaşlar orada bizi bekliyor. O bizi bizi görür diyor an kaçıyoruz. Arkadaşlar çok sıkıntı. Ananı satayım. Arkadaşlar onlar vallahi başka bir yere gitti, ben başka bir yere. Ananı sikeyim. Ananı satayım. Onlar başka bir yere gitti, ben başka bir yere gittim. Sikeyim. Ben Ali'lerin yanına gidiyorum. Arkadaşlar Ali'ler geldi. Uh. Arkadaşlar daha kaç gündür girmiyoruz ya.
Kalbim fırladı. Gerçekten ne oldu? Ben gireceğim abi.
Hadi gelin girelim. Durun bir Beş.
Kaç dakika olmuş tabii?
Aa yok tamam.
Tamam.
Aa, arkaya giriyor arkadaşlar, şu an görüyorum. Yürüyün.
Arabanın altına her şey gelebilir. Bu sefer sessizce o en yukarıya çıkacağız, tamam mı? Yapraklar falan hiç umurumda değil, oraya çıkacağız.
Ama bizi gördü oğlum, mamısın.
Tamam mı?
Arkadaşlar elimizde emanet olsa bile koşuyor. Ali sıktı orada.
Ben arkadan kalayım çünkü benim terliğim var tüylü.
Aa, var. Ben şöyle yaptım.
Şeyli ben şöyle kal.
Herkes tetiği çeksin mi?
Evet benim çekelim.
Ay benim tetiğimi de çeksene.
Kalkıyorsa. Benimki birazcık zor çekiyor arkadaşlar. Bakın. Çektim bilmiyorum ki. Sıra burada sırası. Şunu şunu.
Heh. Bunu bekle.
Çekilmiyor ki. Hayır.
Al şunu al.
Şöyle on, on kapa. Pardon yanlış
Hadi önden yürü. Yürü yürü. Ali arkadan gel sen. Git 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 git. Gitme gitme gitme. Arkadaşlar buradan bakacağız. Ali bir baksana. Alta geçtim. Oh. Ananı satayım. Arkadaşlar şu aradan geliyor. Sıkın sıkın sıkın. Tamam tamam sıkma sıkma, girdi girdi girdi. Girdi içeri girdi. Arkaya girdi arkaya girdi.
Gidelim mi?
Girelim.
Çok tez bak girdi. Kamerayı bana.
Çek bizi.
Arkadaşlar Mami silah başında. Ama şu an kramponumla çok güzel koşuyor.
<laughs> Aman kramponla geliyor arkadaşlar. Hadi yürü Mami hadi. Arkadaşlar bayağıdır girmiyoruz. Ben önden gideceğim hadi.
Es abi abla
Arkadaşlar birisiyle konuşuyorlar. Abi gay dediler. O zaman girelim.
ne lan öyle şey?
Mesai.
Kadir yemeğinde patates kızartması kullanıyor.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Ama çok karanlık, göremezsiniz. Ay. Bir de arkadan ezan okunuyor ya. Dua oku Mami. Başka.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala.
Mami ki Ali öne geç. Mami öne geç.
Ne? Niye ben öyle çıkıyorum?
Hadi. Oğlum sana sıkacağım ha. Gördüğünüz zaman söyleyin. Arkadaşlar çok tehlikeli ayıp gidelim.
Sen gece beşte gördüler bunu.
Arkadaşlar lan dedi lan. Duydunuz mu? Adam lan dedi oğlum. Bizimki dedi. Şey oğlum oradaki adam bize oradaki dedi bağırdı. Oradaki dedi.
Tam bizim ya.
Ali değil.
Bence oradaki mi kovalıyor?
Arkadaşlar komşuya ait biri. Çıkar çıkar çıkar.
Çıkın çıkın yavaş yavaş yavaş.
Onun sikim geliyor.
Ay canım.
Arkadaşlar mahalleyi karıştırdım.
Vallahi geliyor. Çok zor. Ali. Ali. Video başlattım arkadaşlar. Çok tehlikeli bir yere giriyoruz ha.
Arkadaşlar beni orada az kalsın boğazımdan çıkacak. Son anda orada atladım, kurtuldum.
Girek mi bir daha?
Kadir bir videoyu durdursana. Son olarak bak şimdi.
Bir şey oluyor ya buna.
<laughs> Şey.
Allah sana sıkardım ha.
Tabi orada çekil çekili. Bu arada bu arada Alfa kötü. Aa, Ali sürücü.
Arkadaşlar bizi ateş etti.
Ali sürmez. Sürmez.
Ba orada konuşmalar abla sandılar ama abla değildi.
O zaman videoyu durdur, orada görüşürüz.
Bir iki mamiye Rus karılar.
Tabii tabii. Arkadaşlar yatakta değil.
<laughs>
Yatakta başka bir yerde.
Abla.
Herkesin açık olduğu yerlerde.
Abla yapmayın.
Lan bu ısırıyorsa.
Bunlar arkadaşlar birbirini kovalıyorlar. Isırmıyor lan, o başka bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar bunlar aga be.
Arkadaşlar tabii ki de elimizde silah var. Sıktığımızı falan sanmayın. Biz hayvan seven kişileriz.
Video çekiyor mu? Aga be evet. Arkadaşlar bu kedi ise
Video çekiyorsan. Arkadaşlar kötü kötü biz sanmayın. Elimizde silah var diye biz sadece kendimizi korumak için falan yapıyoruz.
Kadir bu kimin motoru?
Biz hayvan seven, insan sever kişileriz.
Susana abinin.
Kimin arabası?
Susana. Ne canavarı be.
Canavar sen olabilir misin?
Manyak manyak. Arkadaşlar bir tane manyak ya. Bir tane manyak.
Geliyor herhalde kadar. Banyodan çıkmış. Arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum. O zaman videoyu durdurun, biz orada yaşayalım.
Girin. Hadi ben yukarıdan çekeyim sizi, girin. Bir şey oldu. Ama ben yukarıdan direkt.
Videoda mı?
Evet. Birisi geldiği an çekelim.
Neden?
Çekeyim görelim.
Mami'nin bası görüşürüz.
Dur. Şimdi ben yukarı gideceğim. Yukarıdan çıkacağım. Onlar ise gidecek yavaş yavaş. Hadi çekin.
Benim çakırlı.
Ben görüyorum buradan, siz bir yere kadar gidin. Ben de geleyim mi?
Ne bakıyorsun? Hayır.
Arkadaşlar buradan çok gözükmüyor. Bir şey gördüğünüz zaman bağırıp bağırıp kaçın. Çünkü arkadaşlar.
Işık var, ışık var, ışık var.
Kaçın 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 kaçın. Siz kaçın. Siz kaçın, ben burada saklanıyorum. Arkadaşlar anam beni görecek mi? Aha görmedi. Arkadaşlar vallahi kaçtı. Kaç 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 Allah'ım. Anasını satayım. Oo, çok kötü. Arkadaşlar yanımdan geçti lan. Aha Ali Ali'ler geliyor. Arkadaşlar Ali'ler geliyor. Ali Ali Ali.
Arkadaşlar. Ananı sikeyim geldi vallahi geldi. Aha Mami de geldi. Şşt, şşt, şşt. Ali, Ali. Ali nerede?
Oğlum kimsin sen?
Ali, Ali. Arkadaşlar biz buraya girdik ama. Ya hadi gelin girek girek arkaya ya. Arkadaşlar en tehlikeli arkaya girme videosu olmadı mı?
Hayır, dördüncü bölüm, üçüncü bölüm tehlikeli. Üçüncü bölümde bizi kovaladılar.
Hadi girek lan.
Tamam mı?
Mami sen en öne girer misin?
En sona kadar gireceğim lan ben.
En sona girer çık karanlık.
Ben giriyorum.
Gir.
Tamam ben giriyorum beyler.
Arkadaşlar adam oradan gitmiş. Gitti. Daha demin gördüm.
Bayanlar önden.
Yok oğlum önden sen gideceksin Ali. Ali, Ali geçen gün biz bütün bölümü.
Bayanlar bu videoyu izliyorsanız beğenmeyin. Erkekler bu videoyu izliyorsanız beğenin.
Arkadaşlar ben görüyorum aşağı doğru gidiyor.
Çok soğuk.
Hızlı gidelim, hızlı gidelim. Hadi gir. Gir, ben arkadan kameraya çıkacağım.
Burası karanlık.
Mami sen niye önden girmiyorsun? Akşam oldu değil mi? Ha baksanıza. Çok tehlikeli. Kimse yok. Oğlum adam burada üstünü değiştiriyor lan. Arkadaşlar şu an Ali gir. Şu an girerken rahatız. Hadi gir.
<laughs> Lan bu var mıydı?
Ali gir. O yok. Onu satayım.
Hmm.
O yok hadi gir gir.
Oğlum ben niye?
O yok değil mi? Abla çıkar.
Ya git ya. Canavar bizimle uğraşma. Yoksa sıkarız kafana ha. Abi bunlardan korkutucu.
Arkadaşlar adam burada bakın.
Seni yalı çapkınından alıyoruz.
Arkadaşlar bakın. Aa, adam civciv falan yemiş. Arka adam şurada uzanıyordu. Bakın şurada.
Ya yapma lan.
Ya bırak kadını bırak ya. Arkadaşlar deli bir tane kadın.
Eymen ya. O kadın mı Eymen? Lan burada tuborg da içmiş.
E Eymen lan.
Eymen bak oraya gelin tuborg içmiş. Aa top hocam.
Yavaş. Aa dur. Aa, Ali.
Kadir orada bir şey gördüm lan.
Ali Ali dur. Ali dur dur kulak. Ali.
Arkadaşlar saate bakın artık.
Ali kulaklığını. Ali biri arıyor dur dur. Kim arıyor seni? Kulaklığıma bağlasana. Efendim. Evet abi benim. Biz arkadayız evet. Evet abi. Ali ben benim hoparlöre geldim.
Ben de duyuyor muyum?
Evet. Evet evet. Buraya mı giriyor? Girdi mi? Tamam abi. Adam buraya girmiş. Adam buraya girmiş. Gel gel. Sakla eğil eğil eğil. Eymen bizi izliyor.
Kadir.
Merhaba Eymen. Gel.
Kaç kalk çık kalk çık kalk. Ha dur bir arıyor. Efendim abi. Tamam abi. Tamam çıkmış gitmiş bile, hadi gidelim.
Bir bana bize.
Ya bırak Ali ya. Ya eğmezsin. Arkadaşlar oradaki abla bize laf ediyor da. Arkadaşlar evden çıkan adamı görüyor musunuz? Oh vallahi o. O adam o. Evden niye çıkıyor ki bu adam? Gir lan. Ya Ali şunu dövsene. Arkadaşlar buraya kadar da Ali videoyu sonlandırın.
Bir arıyor. Efendim anne.
Ay sen sonlandırmam o zaman.
Ee, arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Buraya kadar da bugün arkadaşlar, değil mi?
Arkadaşlar saat dokuz şu an. Çok uykum var. Zaten ben sabah altıya beşe kadar yatmadım. Ee, tabii Kadir sorumlu Kadir anneannemdeydi. O zaman mami inşallah seni ben yormadım.
Hadi bay bay.